Kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde kendinizin yapabileceği şahane bir döner tarifi paylaşacağım. Eminim ki bu döner tarifini yaptıktan sonra asla dışarıdan bir daha döner almayacaksınız. Bu tarifi ben de ilk kez yaptım. Bu kadar güzel ve lezzetli olacağını gerçekten ben de hiç tahmin etmemiştim. Gördüğünüz gibi incecik yaprak gibi oldu ve inanılmaz derecede lezzetli. Eminim ki sizler de yaptığınızda çok beğeneceksiniz ve bir daha dışarıdan asla döner almayacaksınız. O kadar kolay bir tarif ki yapması, pişirmesi, masaya getirmeniz sadece yarım saat zamanınızı alacak. Hemen tarife geçiyorum. Tarif için yarım kilo dana kıyma kullandım. Kasabınıza mutlaka rica edin. Kıymanız mutlaka iki defa çekilmiş olması gerekiyor. Bir tane soğanı güzelce rendeledim. 2 diş sarımsak ben rendeledim. Siz dilerseniz sarımsağınızı dövüp ilave edebilirsiniz. Yarım su bardağı galeta ununu ilave ettim. 2 çay kaşığı tuz, kimyon, kırmızı toz biber, karabiber, 1 çay bardağı da yoğurt ilave ettim. 1 tatlı kaşığı kabartma tozunu ilave ettikten sonra yoğurt ile karıştırdım ki kabartma tozumuz aktif hale gelsin. 1 tatlı kaşığı kekiği de ilave ettikten sonra şöyle güzelce 5 dakika yoğurdum. Kıymamızın yoğrulması çok önemli. Mutlaka çok iyi bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. 5 dakika yoğurduktan sonra çeyrek su bardağı suyu ilave ettim. Su ilave ettikten sonra şöyle bir 10 dakika daha kıymayı iyice yoğurdum. Kıymamızın tam kıvam alması için mutlaka 10 dakika daha şöyle iyice bir yoğurmamız gerekiyor. Şayet kıymayı iyice yoğurmazsanız o zaman istediğiniz sonucu kesinlikle alamazsınız. Kıymayı yoğurduktan sonra şöyle kıymamı gördüğünüz gibi toparladım. Aynı hamur gibi kıymamız şöyle tamamen kıvamını aldı. Kıyma şöyle tam istediğim kıvama geldi. Kıyma istediğim kıvama geldikten sonra kıymayı 4 eşit parçaya böldüm. 4 parçaya bölmüş olduğum kıymanın her parçasını gördüğünüz gibi elimde yuvarladım. Diğer parçaları da avucumun içerisinde aynı şekilde yuvarladım.
4 parçayı da yuvarladıktan sonra tahtamın üzerine şöyle yağlı bir kağıt serdim. Kıymamızı koyduktan sonra üzerine de tekrar yağlı kağıdı serdikten sonra merdane ile şöyle hafif ezdirdikten sonra yuvarladım. Biraz açtıktan sonra yağlı kağıdı kaldırdım. Arada yağlı kağıdı kaldırırsanız sizin için bu işlemi yapması daha kolay olacaktır. Şöyle ters çevirdim. Ters çevirdikten sonra alttaki kağıdı da yapıştığı için onu da tekrar şöyle kaldırdım. Hafif şöyle kıyma yapıştığı zaman kesinlikle endişelenmeyin. O tekrar kıvamını alacaktır. Şöyle üzerine kapattıktan sonra tekrar merdane ile açtım. Belli büyüklükte merdane ile açtıktan sonra ben oklava ile devam ettim. Çünkü oklava ile tam her tarafın eşit bir şekilde açılması için daha kolay oluyor. İkinci püf noktası da kıymamızın tamamen şöyle çok ince bir şekilde açılmış olması gerekiyor. Ne kadar ince açarsanız dönerimiz o kadar lezzetli ve ince olacaktır. Açabildiğiniz kadar ince açın. Kesinlikle endişelenmeyin. Şöyle kağıdı tekrardan gördüğünüz gibi kaldırdım. Bu işlemi ben birkaç defa yaptım. Birkaç tane yağlı kağıt değiştirdim. Ve gördüğünüz gibi tam istediğim gibi incecik oldu. Şöyle 1 milim kadar hatta ince oldu diyebilirim size. İstediğim inceliğe geldikten sonra yağlı kağıdımızı gördüğünüz gibi rulo şeklinde yuvarladım. Diğer kıymaları da aynı işlemi yaptıktan sonra fırın tepsisine dördünü de dizdim. Fırınımı 5 dakika önce 200 dereceye açtım. Öncelikle fırınımız güzelce ısınması gerekiyor. 200 derece fırında 25-30 dakika pişirmeniz gerekiyor. Ben 30 dakika pişirdim. 30 dakika pişirdikten sonra sıcak sıcak hemen servis etmenizi tavsiye ederim. Piştikten sonra hiç bekletmeden hemen servis tabağına aldım. O görüyorsunuz üzerindeki dumanlar mis gibi burnuma kokusu geliyor. Yemek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Eminim ki bu tarifi yaptıktan sonra sizler de çok beğeneceksiniz. Hem gönül rahatlığıyla yiyeceksiniz çünkü içerisinde hangi malzeme, hangi eti kullandığınızı çok iyi bileceksiniz. Bu tarifi yaptıktan sonra dışarıdan asla bir daha döner almayacağınızı garanti veriyorum. Çünkü dışarıdan alacağınız dönerlerden çok çok daha lezzetli olduğunu size söyleyebilirim. Şöyle döner etlerini en son parçalıyoruz. Ve gördüğünüz gibi yaprak gibi incecik oldu. Tam istediğim incelikte. İster döner, isterseniz dürüm olarak sunabilirsiniz. Yalnız öncelikle şöyle 50 gram kadar tereyağını iyice erittim.
İsterseniz tereyağı kullanmayabilirsiniz ama tereyağı dönerimize ayrı bir lezzet katacağı için mutlaka size şöyle tereyağlı yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle eritmiş olduğum bol köpüklü tereyağını da döner etlerin üzerine döktüm. Ben bu arada dönerler fırında pişerken o arada pilav da yaptım. Şimdi sizlere pilavın tarifini de göstereceğim. Öncelikle şöyle dönerimizin inceliğini tekrar size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yapraktan daha bile ince ve çok lezzetli oldu. Dönerimizi şöyle son kez gösterdikten sonra size şimdi pilavın tarifine geçeceğim. Lezzetli bir pilav için 20 gram tereyağı, üzerine de 2 yemek kaşığı sıvı yağını ilave ettikten sonra tereyağını şöyle güzelce erittim. Tereyağı eridikten sonra bir fincan tel şehriye ilave ettikten sonra tel şehriye hafif kahverengi renk alana kadar orta ısıda karıştırarak kavurdum. Pilavın püf noktalarına dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü benim pilavım gerçekten tane tane ve çok lezzetli oluyor. 2 fincan pirinç de ilave ettikten sonra şöyle 1-2 dakika pirinci kavurdum. Pirinci sürekli karıştırmayacağız. Ara ara da karıştıracağız. Ben video uzamasın diyerekten sadece karıştırdığım kısımları gösterdim. 2 tatlı kaşığı tuzu ilave ettikten sonra pirincimizi şöyle 2 dakika daha kavuruyoruz. Pilavın tane tane olması için pirinci güzelce kavurmamız gerekiyor. Aynı şekilde tuzu ilave ettikten sonra da pirincimizi ara ara karıştıracağız. 4 fincan su ilave ettim. Her pirince göre su miktarı değişebilir. Kendi kullandığınız pirinci tanırsınız. Ona göre pirincinizi su miktarını ayarlayabilirsiniz. Ocak orta ısıda açılı. Orta ısıda su kaynamaya başlayınca ocağı kıstım. Pirinçler pişene kadar kapalı bir şekilde pirinçleri pişirdim. Ve gördüğünüz gibi pirinçlerimiz tane tane oldu. Pilavımızı tabii ki dönerden önce yaptığımız takdirde dönerimizi de sıcak sıcak servis edebiliriz. Ben yanında pilavı sevdiğim için pilavlı yaptım ama siz isterseniz dediğim gibi döner ekmeği arasında veyahut da dürüm olarak yapabilirsiniz. Son aşama olaraktan da 50 gram tereyağını şöyle güzelce erittim. Bir yemek kaşığı salçayı da ilave ettikten sonra şöyle tekrar salçamızı güzelce kavurdum. Size de salçalı yapmanızı tavsiye ederim çünkü tereyağlı salça gerçekten dönerimize ayrı bir lezzet katıyor. Ve gördüğünüz gibi inanılmaz derecede lezzetli. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Hem çok kolay hem çok da lezzetli. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Yeni tariflerimden anında haberdar olmak istiyorsanız YouTube sayfam Gülsüm'ün Sarayı TV'ye abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Evinizin bereketi, ağzınızın tadı hiç eksik olmasın. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.